Şu anda normal bir mağazadayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her türlü kılıf böyle satılıyor. Aynı zamanda tişörtler mişörtler. Ve önlerinde fişekler. Nasıl? Tişört rayonu ile fişek rayonu yan yana. Hemen yanında AR-30'luk PMAG şarjörler veya her türlü şarjör. Gördüğünüz gibi her türlü aksesuar var arkadaşlar. Normal bir mağazadayız. Nasıl Kayıtın. fişekler? Kayıtta mı? Her türlü fişek, aksesuar, kanı mermiler. Aha. Atakan bu 45 değil, makronlar mı atıyordu? Mermi fiyatları arkadaşlar. Yanlış anlamayın öyle silah dükkanında falan diyelim yani. Gördüğünüz gibi normal bir dükkan. 223 I didn't know before that, Tom so when I bought this final. one they told me I should no. get this one. Well the handle kind of... Well that's the one that they pretty much put out for that you Yeah. yeah they didn't take it out. They uh, took the, uh, the 3-20 and the C-3. C-3? Yeah. Okay. The concept is different. But the block is different. That was blocks. It was different. Different parts. Different, like, handle, they have like, the hole cuts a little bit on the 19. Did you see this one? All cool. Look at the oh, yeah. look at the magazine area, like all the way in the okay, bottom. There's like a little oh, edge. Yeah. Cut it. That's the difference. It. You can feel a little bit, but it's not bothering a lot. P365 man. Until yesterday, that's what I'm that's what I'm leaning towards. I've had my own for a while, but you know they. Sick that they said they had a problem, they they problem before but they already fixed it. Yeah. Yeah. When you yeah, get the new like, one all the new ones, everything. The new one is uh, made in like February, February. February. Yeah, mine is like the two months or one and yeah. a half months. Yeah. Everything yeah. everything after June of last year. Uh, yeah. like I, my first gun semi-class and Istina. I have like 10, 15 times the gem. Then I shoot it more. Then it's okay, but Blood is all, I almost burned up like thousand ammo, no jam, nothing. I think like four or five hundred. No I had if you the call it no um, I mean, uh, the gun. Oh yeah, exactly. Yeah. Yeah. Mm -hmm. I, I had a Glock twenty six Very first time I shot. Like very first time. What kind and of ammo you using? What are you uh, I can't remember while, but, uh, Right after that, like once I quit it. Tell it again. Like a 9, it's best. Yeah, 115 kind of... It's too light of a... too light of a hammer. Yeah. yeah, I like the... I like the 144 wow. as well. It doesn't hold very well. It's a whole lot of... Now loading the magazine in the back. This is the best thing i Oh yeah, yeah. Oh, yeah. well, I've got one of those. Okay, I'm liking awesome. Yeah, I mean, definitely, yeah. awesome. it's good. Does God, come with it, but it's so basic. 5, 6, 6, 6, oh yeah, that one has still with, on with it. the knees. Yeah, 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 it does help it. Yeah, yeah that definitely, uh, um, helps with my, with my, my sick because the spring is so tight, too tight. Yeah. Um, so getting that 17th round, man, it's almost impossible. But which one is the Army Twicki? One of those six? Did you see is any model? They don't have the um, like similar to like that size probably. Uh, that's yeah, they they have it over here in the 40. Nah, that's a awesome. They don't have it. But I mean it's a

But uh, like mm -hmm. uh, a, a, nice. a buddy of mine's got one in a you could breathe on it the, the What's that? A It's way too... I mean, it's He's probably... So he after, i Oğlum bize sıra gelmeyecek ya. Baksana ne kadar insan var. Ha? Vallahi gelmeyecek Şuraya bak. Silah oyunu şey gibi anasıyım. Vallahi ya. Kuyruktayız ya. Bir saatten Ne bu? Bizim Erhan da eksperiyensi olmuş işte anlatıyor orada. <laughs> Hayır millet bıraktı gitti artık sırada bekleyemiyor. Adam 365 Onu Ona bakarak ya. Abi manyak şey ben sana. Topu <gülüyor> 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 Şunlar da güzelmiş bak görüyor musun? Ok atıyorlar şey gibi. Evet. Acı onlar öyle değil mi? Bak onlar e, ya, manyak geyik alıyorlar. Onlar geyik alıyorlar. Al, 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 Çok alıyorlar. Sallayan ama, Türkçük. Ama... <laughs> Olsun sallayan Türk'ü de görsünler lan kayıtlarda. Bir çeksene şu arkadaşı. Ama biliyorsun gözlüklerim olmadığı için <laughs> e, atış yapamıyorum. Oraları şeydeki... Oğlum ben hastalık oldu. Ben fazla almamalıyım. 3 bin, 4 bin tane. buna da 3 gün 4000 tane. Bu Atakan amca'nın çok iyi nişan aldı. Bunlar onu biz biz bunlara vuramayız. Niye? Böyle yere koyuyorsun. Atakan amca bunların dövdüğünde bile sarılardan vurur yani. Evet arkadaşlar abone olmak için subscribe butonuna ve yeni bildirimlerden haberiniz olması için de yandaki zile tıklamanız gerekiyor.